58. Yıl dönümü kapsamında Atatürk Anıtı'na
Tamam. Ne istiyorsunuz? Dur da ben çekeyim. Ben çekeyim. Bak şöyle.
Trabzonspor sadece bir futbol takımı değil, bir şehrin en büyük ve dünyaca en bilinen markası, milyonların ortak tutkusu, gururu, umudu ve kimliğidir. Şartlar ne olursa olsun yok olmayan mücadele gücü, bitmeyen azmi, örnek kimliği ve büründüğü bordo mavi renklerle bize her yer Trabzon diye haykırarak herkese ve her kesimin gıpta ile baktığı ortak değerimizdir. Bu anlamlı günde başta kurucu büyüklerimizi, şampiyon takımlarımızın kahramanlarını ve kulübümüz için her aşamada emek vermiş herkesi saygı ve minnetle anıyorum. Aynı zamanda bugün burada bulunan tüm katılımcılara, gönlünü Trabzonspor'a adamış taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içinde nice 58 yıllara ulaşmak, daha büyük başarılara imza atmak dileğiyle.
Değerli katılımcılar, Trabzonspor yalnızca bir spor kulübü değil, yok sayılan bir coğrafyanın, görmezden gelinen bir şehrin sessiz çığlığıdır. Trabzonspor'un doğuşu, şehrin sokaklarından, köy kahvelerinden, okul sıralarından ve meydanlarından yükselen biz de varız haykırışıydı. Trabzonspor, Karadeniz'in dalgaları gibi coşkulu, Trabzon gibi mağrur, halkı gibi vakur, imkansızlıklar içinde doğan mucizenin adıdır. Sırtını yalnızca şehrin dağlarına, yüreğinin halkının sevgisine yaslayan bir büyük camiadır. Nice yıllara Trabzonspor, saygılarımla.
Yazılımı çok eskilere dayanan ancak 58 yıl önce vücut bulan ve ileriye doğru da destanı devam edecek çok büyük bir destandır.
Burada forma giymek nasip oldu, bu mücadelenin içerisinde olmak nasip oldu. Çok mücadele ettik. Şu anda yine mücadele edebilecek bir fırsat var. Bu fırsatımızı devam ettireceğiz, mücadele devam. Bence konuşmalardaki en önemli şey Bu coğrafyadaki bu renge aşık olan insanların temel ortak bir duygusu var. O da mücadele ve coşku. Umarım o savaşçı ruhumuzu her an her maçta gösterir ve bu insanları mutlu etmek için elimizden geleni yaparız. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Nice 58 yıllara. İnşallah 158, 258 olur ama bunlar inşallah şampiyonluk sayılarının çok olduğu yıllar olur.